Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Size göre Türkiye Süper Ligi'nde oynayan en değerli futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Paris Saint-Germain sosyal medya hesabından Rafinha'nın iki bin yirmi bir yirmi iki sezonuna kadar Real Sociedad'a kiralandığını açıkladı. Brezilyalı orta saha oyuncusu Rafinha bu sezon Parc des Princes'te Mauricio Pochettino'nun sisteminde Lig birde sadece beş maça çıktı. Rafinha'nın iki bin yirmi üç yazına kadar Paris Saint-Germain'de sözleşmesi devam ederken anlaşmanın satın alma opsiyonu olup olmadığı hakkında bilgi verilmedi. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu Paris Saint-Germain formasıyla çıktı otuz dokuz maçta yedi asist yapmayı başardı. Deneyimli oyuncu La Liga'da Barcelona ve Celta Vigo formasıyla toplamda yüz on yedi maçta görev yaptı. İspanyol devi Real Madrid savunma hattını Chelsea ile olan sözleşmesi sezon sonu bitecek Antonio Rüdiger'le güçlendirmek istiyor. Mundo Deportivo'da yer alan habere göre Real'le Antonio Rüdiger arasında transfer görüşmeleri oldukça ilerlemiş durumda. Her iki taraf anlaşmaya varırsa Alman stoper sezon sonu Chelsea'den ayrılarak Real'in formasını giymeye başlayacak. Real Madrid David Alaba'yı kadrosuna katarken izlediği transfer planını Rüdiger için de uygulamayı ve futbolcuyu bonservis bedeli ödemeden transfer etmeyi düşünüyor. Chelsea'de sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Antonio Rüdiger bu sezon Chelsea ile yirmi dört maça çıktı ve takım adına iki gol dört asist yaptı. Fransız milli oyuncu Manchester United'la olan sözleşmesinin son altı ayına girerken Ocak ayından itibaren başka kulüplerle ön sözleşme imzalayabilecek. Fransa basında yer alan habere göre Real'in Eduardo Camavinga ve Valverde'nin gelişimini durduracağı korkusuyla transfer yarışından vazgeçtiğini iddia ediyor. Bu iddialara göre Barcelona bu transferde bir adım öne çıktı. Xavi'nin teknik direktörlük koltuğuna oturmasının ardından yeniden yapılanma sürecine giren ve kadrosunu güçlendirme hazırlıklarını sürdüren Barcelona, Manchester City forması giyen Ferran Torres'le her konuda anlaştı. İtalyan gazeteci Nicola Schira'nın haberine göre Ferran Torres bugün Barcelona için sağlık kontrolünden geçecek. Barça ile Manchester City'nin elli beş milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında anlaştığı belirtilirken İngiliz ekibinin Barcelona efsanesi teknik direktörü Pep Guardiola da oyuncusunun takımdan ayrılmak istediğini açıklamıştı. Torres'e takımdan ayrılması için izin verdiğini belirten Guardiola, Katalan ekibinin baştan çıkartıcı bir kulüp olduğu itirafında bulunmuştu. Barça'daki Xavi döneminin ilk transferi olması beklenen Ferran Torres'i kadroya katabilmek için maaş bütçesinde yer açması gereken Barça'nın Torres için Brezilyalı yıldızı Philippe Coutinho ile yollar ayırması bekleniyor. Yaz transfer döneminde başta Lionel Messi olmak üzere çok sayıda önemli oyuncuyu kadrosuna katan Paris Saint-Germain, Fransız basından L'Equipe'de yer alan habere göre U E F A'nın finansal fair play kuralları nedeniyle zor bir dönemden geçecek. Habere göre Paris Saint-Germain'in ara transfer döneminde yüz milyon euroluk gelir elde etmesi bekleniyor. Messi'nin yanı sıra Donnarumma, Ramos, Hakimi, Wijnaldum gibi transferlere imza atan ve adeta yıldızlar topluluğuna dönüşen Paris Saint-Germain, Oyuncu satışlarından sadece dokuz milyon euro elde ederken ara transfer dönemindeki en büyük gelir beklentisi ise Arjantinli golcü oyuncu Mauro Icardi olacak. Habere göre Juventus'un transfer hedeflerinden biri olan Inter'in eski kaptanı Ocak ayında takımdan ayrılabilir. Juventus cephesi ise oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Oldukça geniş bir kadroya sahip olan Pochettino'nun takımı Lig birde geride kalan on dokuz maç sonundaysa topladığı kırk altı puanla zirvede yer alıyor. Draxler, Diallo, Kurzawa ve Rico'ya da teklif gelmesi halinde satmayı planlayan Paris Saint-Germain bu oyuncuların menajerlerinden haber bekliyor. Manchester City'nin hocası Pep Guardiola devre arası transfer dönemi için konuştu. Harry Kane iddialarını da değerlendiren Katalan teknik adam şunları söyledi. Devre arasında forvet transferi yapmayacağız. Harry Kane için Tottenham'la görüşmedik. Çünkü bizimle pazarlık yapmıyorlar. Bir takım pazarlık yapmak istemezse konuşulacak pek bir şey kalmıyor. Kapıyı açanlarla konuşuruz. Bizden iki yüz milyon pound isterlerse zaten o parayı ödeyemeyiz ifadelerini kullandı. İtalya Serie A ekiplerinden Napoli, Kostas Manolas'ın Olympiakos'a dönmesi sonrası stoper hattına bir takviye gerçekleştirmek isterken Fenerbahçe'den Attila Szalai ve Galatasaray'dan Marcao gündemde yer alan isimler olarak anılmıştı. Napoli'nin Szalai için Fenerbahçe'ye teklifini de ilettiği belirtiliyor. İtalyan gazeteci Nicola Schira'nın haberine göre Napoli, Szalai için Fenerbahçe'ye bir kiralama teklifinde bulundu. Fakat yapılan bu teklifin Fenerbahçe tarafından reddedildiği aktarıldı. Fenerbahçe'nin Szalai'yi kiralık olarak göndermeye sıcak bakmadığı belirtiliyor. Satın alma opsiyonu içeren bir kiralama teklifinin dahi Fenerbahçe tarafından kabul edilmediği ve edilmeyeceği de aktarıldı. Çin ekibi Guoan'la yollarını ayıran ve şu anda serbest oyuncu konumunda olan Fernando Martins'in yeni takımı belli oluyor. İspanyol basında Beşiktaş'ın da ilgilendiği iddia edilen oyuncunun Las Palmas'a imza atması bekleniyor. Marca'nın haberine göre Beşiktaş ve Flamengo'nun da kadrosuna katmak istediği Fernando Martins, Las Palmas'la anlaşma sağladı. Brezilyalı ön libero'nun İspanyol ekibiyle Haziran iki bin yirmi üçe kadar geçerli bir sözleşme imzalayacağı belirtiliyor. Şu ana kadar transferleri adına toplam kırk altı buçuk milyon euro bonservis bedeli ödenen yirmi dokuz yaşındaki oyuncu Grêmio, Shakhtar Donetsk, Spartak Moskova ve son olarak Beijing Guoan formaları giymişti. Fenerbahçe'nin Szalai'nin takımdan ayrılması durumunda Umtiti için Barça'nın kapısını çalacağı iddia ediliyor. Hatta Katalan ekibinin Umtiti'nin maaşının bir kısmını dahi ödemeye hazır olduğu da belirtiliyor. Ancak Umtiti Türkiye'de forma giyme konusunda kararsızlık yaşıyor. Yazın Beşiktaş'ın da oyuncuyla ilgilendiği yazılmıştı. yirmi sekiz yaşındaki Fransız stoper bu sezon Barcelona formasıyla yalnızca bir maçta forma giyebildi. Fotospor'da yer alan habere göre Galatasaray yönetimi Anderson Talisca'nın menajerleriyle temasa geçti. Brezilyalı oyuncunun istekleri bir hayli fazla gelirken dört buçuk milyon euro garanti ücretle birlikte bir milyon euro menajer ücreti ve beş yüz bin euro imza parası istendi. iki bin on altı on yedi sezonunda Portekiz'in Benfica takımından iki yıllığına Beşiktaş'a kiralanan Talisca, siyah beyazlı takımda ilk sezonda şampiyonluk sevinci yaşamış ve şampiyonlukta büyük pay sahibi olmuştu. iki bin on yedi on sekiz sezonu sona ermesinin ardından Çin'in yolunu tutan yirmi yedi yaşındaki futbolcu Guangzhou formasını giydiği ilk sezonda on sekiz maçta on altı, ikinci sezonda ise on sekiz maçta on gol attı.
Brezilyalı oyuncunun piyasa değeri ise on milyon euro olarak gösteriliyor. Sabah gazetesinin haberine göre sol bek transferi için Almanya'ya yönelen Trabzonspor, Union Berlin'de forma giyen Puaz'la görüşmelere başladı. yirmi iki yaşındaki sol bekin takımıyla sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. Fakat takımda istediği kadar forma şansı bulamayan Polonyalı oyuncu takımdan ayrılmak istiyor. bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde Union Berlin'e katılan Puaz bu sezon yedi maçta görev yaptı. Polonyalı sol bek bu maçlarda bir asist yapmayı başardı. Genç oyuncu daha önce Polonya'nın Lech Poznan takımında da oynadı. Kariyeri boyunca yüz doksan dört maça çıkan yirmi iki yaşındaki oyuncu on sekiz kez gol sevinci yaşarken on altı kere de asist yapmayı başardı. Bu sezonun başında Lech Poznan takımından Union Berlin'e transfer olan oyuncunun piyasa değeri ise iki buçuk milyon euro. Fenerbahçe'nin bir süre önce gündeme gelen Brezilyalı sol kanat Ferreira'nın transferi için ciddi adımlar atacağı iddia ediliyor. Brezilya basına göre Fenerbahçe yirmi üç yaşındaki oyuncu için sekiz milyon euroya yakın bir bonservis bedeli ödemeye hazır. Futbolcunun da küme düşen Grêmio'da kalmak istemediği ifade ediliyor. Kariyeri boyunca Brezilya'da futbol oynayan Ferreira, sol kanadın yanı sıra on numara mevkisinde de görev yapabiliyor. Grêmio formasıyla toplamda doksan iki karşılaşmaya çıkan genç futbolcu on sekiz gol atarken on sekiz de asist yapmayı başardı. Devre arasında transfer operasyonunun sinyallerini veren Galatasaray'ın ilk hedefi Yusuf Yazıcı. Ara dönemde özellikle orta sahayı güçlendirmek için adım atmak isteyen teknik heyet Gedson Fernandes'in yanı sıra Yusuf'u da liste başına aldı. Lille'de bu sezon düzenli oynama fırsatı bulamayan yirmi dört yaşındaki oyuncu A milli takımdaki formasını da kaybetti. Kerem Aktürkoğlu dışında hücum oyunculardan beklediği skor katkısını alamayan Fatih Terim'in Yusuf'u istediği öğrenilirken hücum hattının farklı mevkilerinde oynaması da bu istekte önemli bir nokta. Ancak bu transferin gerçekleşmesi Trabzonspor'a bağlı. Bordo Mavili Kulübü'nün izni olmadan Yusuf Türkiye'de başka bir takıma giderse yirmi milyon euro tazminat maddesi bulunuyor. Lille'le görüşmelere başlamaya hazırlanan Galatasaray cephesi önce Trabzonspor'dan izin almaya çalışacak. Bordo Maviler olumlu dönüş yaparsa Galatasaray Yusuf Yazıcı için tüm şartları zorlayacak. on yedi buçuk milyon euro bedelle Lille'e giden Yusuf'un piyasa değeri şu anda on beş milyon euro. Bu sezon Fransız ekibinde on beş maçta görev alan milli oyuncu sadece beş kez ilk on birde şans buldu. Yusuf Yazıcı bu sezon takımı Lille'e bir gol, bir asist katkı yaptı. otuz dört yaşındaki Brezilyalı stoper Marcelo Süper Lig'e dönüyor. Lyon taraftarlarıyla sıkıntı yaşayan ve takımdan gönderilmek istenen Marcelo Rizespor'la görüşüyor. Stoper arayışlarını sürdüren Rizespor, Lyon forması giyen Marcelo ile anlaşmaya yakın. Bir dönem Türkiye'de Beşiktaş forması giyen Brezilyalı futbolcunun Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı gelen haberler arasında. Lyon'un iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitecek otuz dört yaşındaki Brezilyalı futbolcuyu bedelsiz bırakacağı belirtiliyor.
Ayrıca Marcelo bu sezon Lyon formasıyla sadece iki maça çıkabildi. Antalyaspor galibiyetiyle nefes alan Galatasaray'da gözler devre arasında yapılacak takviyelere çevrilmiş durumda. Ancak bunun yanı sıra oyuncu satışı da Galatasaray'ın gündeminde bulunuyor. İlk planda yüksek bonservis getirmesi beklenen Marcao veya Kerem'den birinin satılması ön plana çıktı. Buna göre Marcao için yirmi milyon euro, Kerem için ise on beş milyon euro alt limit olarak belirlendi. Galatasaray bu iki futbolcudan birini satarak devre arasında yapacağı takviyelere bakacak. Diğer taraftan bonservisi alınan Mustafa Muhammed'in satılması da seçenekler arasında. Galatasaray yüksek maliyetleri bulunan ve sözleşmeleri bu sezon sonunda sona erecek Feghouli ve Babel gibi isimlerle de yolları ayırmayı planlıyor. Galatasaray'da bu sezon en parlak performans gösteren isimlerden biri olan Marcao'nun sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitecek. Brezilyalı savunmacıya özellikle İtalyan ekiplerinin yakın ilgisi bulunuyor. Marcao bu sezon Galatasaray formasıyla on dokuz karşılaşmada yer aldı. Süper Lig ekiplerinden Fatih Karagümrük, otuz yaşındaki sağ bek Hedenstad'ın transferi için Vålerenga ile anlaşma sağlandığını açıkladı. Tecrübeli oyuncu Ocak ayı ortasında yeni takımına katılacak. Ocak iki bin yirmi birde Rosenborg'dan bedelsiz olarak kadroya katılan Norveçli sağ bek, kırmızı siyahlı ekipte otuz iki resmi maça çıktı ve bir gol, iki asistle katkı sağladı. Manchester United'ın deplasmanda Newcastle'la karşılaştığı maç öncesinde şut alıştırması yapan Ronaldo birkaç başarısız şut denemesinin ardından Newcastle taraftarları tarafından alay konusu oldu. Portekizli süperstar maçın başlamasından dakikalar önce sahaya çıktı, şut alıştırmasına başladı. Tam da o sırada Ronaldo'nun şutları oyun alanı dışına çıkınca Newcastle taraftarı Portekizli yıldızla alay etti. Cristiano Ronaldo kariyerinde Newcastle'a karşı toplamda sekiz gol atarak başarılı bir performans sergiledi. Polonya'dan ayrılmak isteyen ancak federasyon tarafından kabul edilmeyen milli takım teknik direktörü Paulo Sousa'nın Flamengo ile sözleşme imzaladığı iddia edildi. Gazeteci Viana'nın haberine göre Polonya milli takımının iki bin yirmi iki Dünya Kupası playoff maçlarından önce görevi bırakmak istediğini söyleyen Sousa'nın önümüzdeki yıl Flamengo'nun başına geçeceğini aktardı. Haberde Sousa'nın Polonya milli takımını yarı yolda bıraktığı düşüncesiyle federasyon ve gazeteciler tarafından ağır eleştirilere maruz kaldığı ifade edildi. Daha önce Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Pereira'nın da Flamengo ile anlaştığı iddia edilmişti. Polonya Dünya Kupası playoff maçında Rusya ile karşı karşıya gelecek. iki bin yirmi iki Dünya Kupası Avrupa Elemeleri playoff turunda Kuzey Makedonya ile karşılaşacak olan İtalyan teknik direktörü Mancini, takımın yıldız futbolcuları Donnarumma ve Jorginho hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. La Gazzetta dello Sport'a konuşan Mancini, Paris Saint-Germain'in yıldız file bekçisi Donnarumma'nın Fransa ekibinde düzenli olarak forma giyememesine tepki göstererek "Donnarumma dünyanın en iyi kalecisi ve bu çok garip. Düzenli oynamadığı için üzgünüm. Çünkü bu bir kaleci için çok önemli" sözlerini dile getirdi. iki bin yirmi bir Ballon d'Or ödülü adayları arasında yer alan Chelsea'nin yıldız futbolcusu Jorginho'ya da değinen İtalyan teknik adam oyuncusunun ödülü hak etmiş olduğunu belirtti ve Jorginho bizde yaptıklarından dolayı Ballon d'Or'u hak etmişti ifadelerinde bulundu.
Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'den ayrılışının ardından lider pelerini sırtına geçiren Karim Benzema kaydettiği gol ve asistlerle takımını adeta taşıyor. Bu sezon İspanyol deviyle çıktığı yirmi iki karşılaşmada on sekiz gol atıp sekiz asist yapan Benzema skor tablosuyla şimdiden birçok yıldız ismi geride bıraktı. As'a konuşan Real Madrid Teknik Direktörü Ancelotti, takımın baş mimarı Karim Benzema'nın son dönemdeki performansıyla eski öğrencisi Ronaldo'nun önünde olduğunu söyledi. La Liga tablosunun birinci sırasında yer alan Real Madrid bir maç fazlasıyla kırk altı puana sahip ve ikinci sırada takipçisi Sevilla'nın sekiz puan önünde. İspanyol devi ligde iki Ocak'ta Getafe ve sekiz Ocak'ta Valencia ile karşı karşıya gelecek. Şampiyonlar Ligi'nde ise son on altı eleme turunda on beş Ocak'ta Paris Saint-Germain'e konuk olacak.